Başkan Vekilim, çok değerli Asarcık İlçe Başkanım, çok kıymetli önceki dönem il başkanımız, milletvekilimiz, belediye başkanımız, kadın kollarımızın değerli temsilcileri, çok değerli yol arkadaşlarımız, öncelikle sizleri selamların en yücesi olan Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Kardeşliğin, birliğin, beraberliğin göstergesi olan Salıpazarı İlçe Teşkilatımızın kongresine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. 14 Ağustos 2001 tarihi gün. Hamdolsun biz de o tarihi günde kendi yerimizi alarak AK Parti çatısı altında Genel Başkanımız ve Başbakanımız, şu anda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde biz de bu hizmet kervanına katıldık. Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyesi olarak. Akabinde 5 yıl Gençlik Kolları Başkanlığı, 3 yıl İlçe Başkan Yardımcılığı ve hamdolsun 3 yıldır ilçe başkanlığı yapıyoruz. Yeni dönemde, yeni Türkiye yolunda, yeni vizyonumuzla genç, dinamik bir yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla beraber önümüzdeki 3 yıl boyunca teşkilatımıza emek vermeye, çalışmaya kendimizi adadık. Çok değerli yol arkadaşlarım, 3 yıl önce Salıpazarı İlçe Teşkilatı'nı aldığımızda seçmenimizin %10'luk bir dilimi partimize kayıtlı üyeydi. Biz teşkilat mensubu arkadaşlarımızla beraber yoğun bir çaba sarf ederek bu oranı %26'lık dilime, seçmenimizin %26'sı, yani şu anda yaklaşık 14 bin seçmenin 3800'ü Salıpazarı İlçe Teşkilatımıza kayıtlı üyedir. Ben tüm teşkilat arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Akabinde iki tane seçim geçirdik. 30 Mart yerel seçimleri ve 10 Ağustos Cumhurbaşkanlığı seçimleri. 30 Mart yerel seçimlerinde karşımızda 3 tane rakip vardı. Salıpazarı'nda ve o gün yaşanan 17 Aralık operasyonları vesairelerde Salıpazarı'nda AK Parti'nin seçimi alamayacağını iddia ettiler. Durmadık, yıkılmadık, yılmadık. Salıpazarı'nda girmediğimiz ev, sıkmadığımız ev kalmadı. Canla, başla çalıştık. Hamdolsun %53 dilimle Salıpazarı Belediyesi'ni gene AK Belediyeciliğe kazandırdık. Meclis üyelerimizin 11'inden 9'unu kaybettik. 2 meclis üyemizi kaybettik sadece ama o da bizi yaralamaya yetti. Hamdolsun 10 Ağustos seçimlerinde %78'lik bir dilimle Samsun'un 3. ilçesi oldu. Durmadık. Hiçbir zaman da durmaya niyetimiz yoktu. Genel Başkanımız, Başbakanımız, tüm teşkilatlarımız harıl harıl gece gündüz çalışırken biz de durmadık. Gecemizi gündüzümüze katıp tüm teşkilattaki arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızı sergiledik. Samsun'da yine bir ilki kazan yaparak ilçe teşkilatımıza bir adet minibüs kazandırdık. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve teşkilatlarımız daha verimli çalışsın, daha aktif hale gelsin diye ve Samsun'da birçok teşkilatı olmayan ufacık teşkilat olmamıza rağmen bu kazanımı da ilçemize kazandırdık. Çok değerli yol arkadaşlarım, yolumuz uzun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Gerçekten ağır bir yükün altındayız. Sadece şahsım olarak değil, komple tüm teşkilatlarımız olarak, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, mahalle başkanlarımızla hep birlikte yolumuz uzun ve zor bir yolculuk. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Önümüzde 2015 seçimleri var. Biraz önce Sayın Bakanım önemini, milletvekilim önemini anlattılar. Ama gerçekten teşkilatlarımız için ve ülkemiz için, ilçemiz için, bu ülkede yaşayan her birey için çok önemli seçimler var. Yeni anayasamızı oluşturmamız gerekiyor. Daha güzel, daha rahat bir ülke için 2015 seçimlerinde gene geçmişten daha dik ve dinamik olarak önümüzdeki seçime hazırlanmamız, çalışmamız gerekiyor. Ben buradan yeni kuracağımız yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma hayırlı olsun derken onlara önlerinde Çok zor ve yorucu bir zaman olduğunu da iletmek isterim. Siyaset fedakarlık isteyen bir şey. Siyasetin ne bir maaşı ne bir şeyi var. Biz partimiz kurulduğu günde yerimizin burası olduğu, AK Parti çatısı altında olmamız gerektiğini düşünerek kurucu genel başkanımız ve başbakanımıza olan sevdamızla, aşkımızla, ona inancımızla çıktığımız bu yolda hiçbir zaman makamı, mevkiyi veyahut da farklı bir şeyleri gözetmeden sadece ve sadece düşüncemiz, davamız oldu. Davamızın düşüncesiyle ülkemizin ve ilçemizin daha ilerleyen yerlerde olmasını gerektiğini bildiğimiz için canla başla çalıştık. Hamdolsun alnımızın akıyla AK Parti Salıpazarı İlçe Teşkilatı olarak bütün girdiğimiz seçimlerde de, programlarda da, organizelerde de alnımızın akıyla çıktık. Şükürler olsun. Ben kongremizin hepimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Katılımlardan dolayı başta MYK üyemiz Sayın Ahmet Demircan Beyefendi'ye, eski il başkanımız Osman Çetinkaya Bey'e, eski milletvekilimiz Sayın Fatih Öztürk Bey'e, Nihat Soylu abimize, grup başkan vekilimize ve değerli abim Asarcık İlçe Başkanım Hami Başkanıma ve sayamadığım tüm teşkilat mensubu arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Kongremizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Öncelikle ilçemize, ilimize, ülkemize ve daha büyüğü tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Durmak yok, yola devam diyoruz. Hepinize en kalbi duygularımla, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Yücel Başkanımıza teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Şimdi gelir gider hesap raporunu ve yeni tahmini bütçe tasarısını okumak için Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Murat Şensoy'u kürsüye davet ediyorum. Başkanımız.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Önce onu ayıralım. Boşları şöyle at da sonra katlarız. Siz onları katlayabilirsiniz bir taraftan.